Merhaba arkadaşlar, bugün köpek balığı James oyununda ile birlikteyiz. Bugün bu oyunda değişik şeyler yapmaya çalışacağız. James'i biraz kızdıracağız. Tabi yakalanmazsak benim gemi sola dönmüyor. Arkadaşlar şimdi ilk önce bir dolanalım. James'i bir bulalım. Hmm, şimdilik. Arkadaşlar şöyle inelim bir. İki dakika bir balık tutalım önce. Tuttuk. Öncelikle ben yeni silah almıştım bu oyunu önceden oynarken. Şimdi James orada sanırım hareket edenler var. Arkadaşlar James'i bulup bize bir, biraz geri, yani orta, ortasına doğru biraz yaklaşacağım. Gelince altta işaret ediyor. James'e biraz dikkat edeceğim. Çünkü ben bu oyunda biraz e, çabuk yakalanıyorum ben. Buralarda. Orada mı? Öncelikle denizde olanlara ya da batmış olanlara bir yardım edelim. Şurada birisi var. James orada. Orada orada orada. Yine in. İn kardeş. Arkadaşlar şimdi James'i bulacağız. Arkadaşlar şu an ne diyor? Bir şey dedi ama. Arkadaşlar kaçalım biz. Dönmüyor dönmüyor. Gemi dönmüyor. Şunu kapat, süremiyorum. Arkadaşlar şimdi James'i e, James'ten kaçmamız lazım da. Hiç canı azalmıyor ya. Bu sefer yenilmemeye çalışacağım arkadaşlar. Şu ekranda bir ayarlayamıyorum ki. Aha, şurada bir var. Ekip olarak beraber bir gezelim onları. O ne ya? Bir dakika bir geri gel. Şu dümen olayını anlamadım. Ördek var. Şimdi biz bir gidelim. Gemi dönmüyor ama benim oyun, ben oynarken. Arkadaşlar muhtemelen köpek balığı buralarda. Abim dur. Belli ediyorsun yerimizi. Şu adamı ben bir alayım. Gemiyi su basarsa e, demek ki benim mod alt kısmı patlatmış demektir. Biz bir gezinelim.
Hmm, şurada polis botu var. Onun yanına bir gidelim. Onun botu atlayacağım ben. Nasıl benim botum güzel mi? Onun botu atlayalım. Kardeş ben geldim. Selamun aleyküm. Oy. Benim gemi durmuyor. Aa, bu adam gemi şeymiş ya. Arkadaşlar süre bitti. Herkes kazandı.